Önemli bir yol ayrımına gelmiş bulunuyoruz.
Bienvenidos al partido de hoy.
Bu gibi anlarda kader takımlara elini uzatıyor.
Hoy se enfrentan.
Hedefe ulaşmak ya da en azından ona bir adım daha yaklaşmak takımın elinde. Tabii tam tersi de mümkün. Oyuncuların sorumluluğu büyük. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Edmilson hem gücünü hem zekasını kanıtlıyor. Net ve isabetli paslar.
Bale'in büyük maçların adamı olduğuna dair kanıt gerekiyorsa Kiev'deki şu meşhur geceyi hatırlamak yeter.
Kesinlikle. altmış birinci dakikada oyuna girdi ve eşitliği bozması iki dakika sürdü. Ardından zaten mükemmel performansına seksen üçüncü dakikada son dokunuşunu ekleyip ölümsüzleştirdi.
O maçı iyi hatırlıyorum. Ben de yayındaydım. Şansın payı gerçekten büyüktü. Tamam, gayet güzel vurdu ama iyi bir kalecinin o mesafeden topu rahatlıkla çıkarması gerekirdi.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Gerard Pique. Alaba ayağını koyuyor. Tempo yükseltebilirler. Top şimdi Lionel Messi. Messi! Gol! Barcelona golü buldu. Ve öne geçiyorlar. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Müdahale hiç gecikmedi. Güzel bir top. Ve müdahale geldi. Cruyff. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Top Lionel Messi'de. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Andres Iniesta. Topla buluşan Forlan. Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Kurtulmayı başardı. Vuruyor. Top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Evet, çok klas bir dokunuş.
Akıllıca. Kaleciyi ters köşe yapmayı başardı. Çok güzel.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor.
Şuta çeviriyor. Gol! Barcelona golü buldu. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Güzel vurdu. Ah, direkt patlıyor. İyi denedi.
Gözlerinden her şey anlaşılıyor.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Forlan şutu gönderdi. Ve topu ağlara yolluyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Olağanüstü, şahane bir gol.
Aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Evet, skor yeniden eşit.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar. Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Fırsat yaratabilir. Geçmeyi başardı. Neymar. Tchouaméni. Gareth Bale. Can sıkıcı bir durum. Andres Iniesta. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Forlan topla buluştu. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Lionel Messi. Andres Iniesta. Topla buluşan Forlan. Camavinga. Forlan golünü attı. Devamını arıyor. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Şansını deneyecek. Top boşa çıkıyor.
Habrá dos minutos de descuento.
Hızlı bir pasla ileri gönderdi.
Forlan. Andres Iniesta. Sıyrılabilecek mi? İyi vurdu. Müthiş bir gol. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç. Evet, ilk yarı sona erdi.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Tempolu mücadelede gole doysak da fark yalnızca bir gol. İkinci yarıda da ilk yarıdaki gibi heyecanlı bir maç izleyeceğimiz kesin. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Andres Iniesta. Lionel Messi topu aldı. Çok güzel gördü. Çok güzel gördü. Tchouaméni. Neymar. Tekrar deneme şansı doğdu. Şimdi Puyol. David Villa. Sola doğru bir top. Lionel Messi, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Lionel Messi topu aldı. Bale. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Puyol. Tchouaméni. Bale. Cruyff. Koundé. Andres Iniesta. Tehlikeli bir pas. Çok güzel okudu. Puyol. Sahada oyuncu değişiklikleri görmeyi beklediğimiz anlardayız.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Birilerini arıyor. Camavinga. Şimdi Neymar.
Alaba. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Aradan gönderiyor. Muhteşem. Güzel bir yer. Ve vurdu. Forlan! Forlan! İnanılmaz gol Forlan! Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Fark iki oldu.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Kaleci halinden memnun. Puyol. Topla buluştu Aurelien Tchouameni. Forlan topa sahip oldu. Camavinga topu geri almayı başarıyor. Yaya Toure. Top Lionel Messi'de. Çok güzel. İlerlemenin yolunu buldu. Kontratak şansları var. Fırsata dönüşebilir. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Cannavaro sol kanatta tam gaz ilerliyor. Yaya Toure. Pas isabetsiz. Alaba şu ana kadar bir gol pası verdi. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. İlginç bir top geldi. Lionel Messi. Hemen müdahale etti. Lionel Messi. Karşı atak şansı. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Taç kullanacaklar.
Cambio de jugadores.
Puyol. Alaba. Camavinga. Cruyff. Olmadı. Topu kaptırıyor.
Habrá un minuto de descuento.
Uzatma bir dakika olacak. Zorlu bir mücadele oldu. Ve bitirdi.
En el marcador se podrá ver a continuación un resumen con las mejores jugadas del primer tiempo.
Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin. Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynadı. Bana kalırsa hak edilmiş bir galibiyet.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayın